Beşiktaş, Demir Grup Sivasspor'la oynayacağı maçın hazırlıkları kapsamında antrenman yapıyor. Cankat Koç da muhabir arkadaşımız da Beşiktaş'ın antrenmanını takip ediyor. Gidelim Cankat'a. Beşiktaş'taki notları bizimle paylaşsın ki gece geç saatlerde Dele Alli'nin gelmesi tabii biraz algıyı o yöne doğru çevirdi. Öyle değil mi Cankat?
Evet, Beşiktaş'ta şu anda bir numaralı gündem Dele Alli'nin transferi. Dün gece havalimanına geldi ve taraftarlarla buluştu. İlk kez Beşiktaş taraftarıyla buluşmuş oldu. Bugün de Beşiktaş Demir Grup Sivasspor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Spor Toto Süper Lig'de dördüncü haftada kameraman arkadaşım Taşkın Taşkıran da sizlere naklen antrenmanı gösteriyor. Beşiktaş'ta antrenman öncesinde bir diğer yeni transfer Kerem Atakan Kesgin e, konuştu. Kerem özellikle de orta saha rotasyonundaki çeşitliliğe değindi. Dele Alli'nin ve kendisinin de transferiyle birlikte Josef, Atiba, Salih, Gedson, Kartal Kayra, Oğuzhan Akgün gibi önemli isimlerin olduğunu ve forma rekabetine, forma yarışına girmek istediğini belirtti. Ayrıca milli takım hedefinin olduğunu ve bir gün Avrupa'da giymek istediğini de söyledi ve Beşiktaş formasını giyeceği için çok heyecanlı olduğunu da belirtti. Ayrıca tabii son yıllarda Beşiktaş'ın genç oyunculara çok önem verdiğini ve bunun transferinde önemli bir motivasyon kaynağı olduğunu da belirtti Kerem Atakan. bir milyon dört yüz bin avro bedelle katıldı takıma ve merkez orta sahada, ofansif orta sahada bölge gi- e, forma giyebiliyor. Buca Spor'da başladı profesyonel kariyerine ve Beşiktaş'ta şu anda antrenman öncesi teknik direktör Valerien Ismael oyuncularıyla bir toplantı yapıyor. Yağmurlu bir hava var. Beşiktaş lige tartışmalara rağmen aslında iyi başlayan ekiplerden, ilk üç haftada mağlubiyet almayan altı Süper Lig ekibinden biri. İlk hafta Kayserispor'u bir sıfır yendi kendi evinde. İkinci haftada Alanyaspor deplasmanında üç sıfır öne geçtiği maçta sahadan üç üçlük beraberlikle ayrıldı ve geçtiğimiz hafta VavaCars Fatih Karagümrük'ü dört bir yenmeyi başardı. Ve ligin dördüncü haftasında Demir Grup Sivasspor'la Vodafone Park'ta oynayacak. Pazartesi günü saat yirmi bir kırk beşte başlayacak bu mücadele. Bu sezon tabii ki Beşiktaş'ta önemli transferler var. Takım toplantısında da bu transferler yer alıyor. Tabii Dele Alli'den bahsedelim. Beşiktaş'ta bir numaralı gündem maddesi şu an yıldız oyuncunun transferi. yirmi altı yaşındaki oyuncu dün transferi resmi olarak açıklanmıştı ve gece saatlerinde İstanbul'a iniş yaptı. Oyuncunun kariyeriyle alakalı biraz konuşmak gerekir. İngiltere milli takımının bir dönem bundan iki yıl öncesine kadar önemli orta saha oyuncularından biriydi ve İngiliz futbol severlerin büyük umut beklediği bir oyuncuydu. Nijerya asıllı İngiliz oyuncu ofansif orta saha bölgesi ve merkez orta sahada oynayabiliyor. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda piyasa değeri yüz milyon avroya ulaşmıştı ve İngilizlerin genç yeteneği olarak anılıyordu Lampard ve Gerrard'dan sonra, ancak son iki iki buçuk sezondur kariyeri biraz düşüşe geçti, performansı biraz düşüşe geçti. Bir yıllığına kiralandı ve kiralama bedeli yok. Oyuncunun yıllık garanti ücretinin tamamını Beşiktaş ödeyecek ve iki nokta iki milyon avroluk bir garanti ücreti var.
Bu sezon şampiyonluğa kilitlenen ve bu doğrultuda transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Siriki Dembele'de mutlu sona çok yaklaştı. İngiliz basınında çıkan habere göre Beşiktaş ile Bournemouth, Dembele'nin kiralık transferinde anlaşmaya vardı. Anlaşmada iki buçuk milyon avro satın alma opsiyonu olduğu ifade edildi. Transferin tamamlanması için oyuncunun son kararı bekleniyor. Dembele sol açık, sağ açık ve forvet arkasında da oynayabiliyor. Beşiktaş'ın sezon başı kampında kadro dışı bırakılan on dokuz yaşındaki futbolcusu Serdar Saatçı ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Serdar Saatçı daha sonra özür dilemesinin ardından affedilmişti. Beşiktaş'taki geleceği belirsiz olan ve yönetimin yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen Serdar Saatçı ile ilgili flash bir transfer haberi geldi. İtalyan basınına göre Sampdoria transferin son günlerinde genç futbolcu Serdar Saatçı için temaslarını sıklaştırdı. Ancak genç futbolcuyu Fenerbahçe, Sporting Lisbon, Bologna, Empoli ve Rennes gibi takımların da takip ettiği kaydedildi. Serdar Saatçı'nın Beşiktaş ile sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecek. bir doksan boyundaki stoperin güncel piyasa değeri ise bir nokta altı milyon avro. Beşiktaş Teknik Direktörü Valerien Ismael bazı maçlarda eleştirilse de kariyerinin en iyi başlangıçlarından birini yaptı. Fransız hoca daha önce Linz'i çalıştırdığı dönemde üç maçta beş gol atmış ve dokuz puan toplamıştı. Gol anlamında en verimli ilk üç hafta performansına imza atan İsmail, puan açısından da ikinci en iyi lig başlangıcını yaptı.